Evet, İslam'ın ilk yıllarında, İslam'ın ilk yıllarında mutanın yapıldığına dair rivayetler var ama ben Allah Resulü'nün herhangi bir zamanda İslam'ın ilk yıllarında mutayı serbest bıraktığına dair rivayet görmedim. Dedim bu, dediğim bu. Bu bilgim yanlış mı?
Yanlış.
Tamam, Allah Resulü İslam'ın ilk yıllarında mutayı serbest bırakmış mı?
Zaten cahiliyet döneminde uzanan bir adettir. Hicretin yedinci yılına kadar kimse yapmadığından ötürü, bakın kimse yapmamış zaten. Yapma girişimi oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nehyediyor. Hayber'de birisinin mut'a yaptığıyla ilgili tek bir rivayet istiyorum. Tek bir rivayet istiyorum. Bakın tek bir rivayet istiyorum.
Bir kez daha tekrar, ben de yok diyorum, siz de yok diyorsunuz. Bu hata değil ki.
Ben onu diyorum.
Ben de yok diyorum ama.
Ben de size diyorum <laughs> İslam'ın ilk dönemlerinde İslam mutaya izin vermedi. Zaten cahiliyet döneminde siz diyorsunuz İbn Abbas diyordu İslam'ın ilk dönemlerinde var idi.
E ben de onu söylüyorum. E siz de söylediniz var olduğunu.
Ben size diyorum cahiliyet döneminde siz İslam bunu getirmiş gibi lanse ediyorsunuz.
İşte.